كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Günahtan kaçıp ibadetle meşgul olmak. Arkadaşlar bakın burada ince bir şey var. Günahtan kaçıp, günahtan kaçmamız lazım. Bak kaçmak acayip ince bir kelime var burada. Kaçacaksın. Nasıl ki Allah Celle Celaluhu işte faiz yemeyin, kumar oynamayın gibi haramları sayarken ama zina için ne diyor? Zinaya yaklaşmayın. Bak ayrı bir şey. Yaklaşmayın zinaya. Ne demek yaklaşmayın? Namahreme bakma. Yaklaşmaktır bu. Fuhşiyat konuşma. Yaklaşmaktır bu. Müsteşen şeyler izleme. Bu da yaklaşmaktır. Bunların hepsi yakınlaşmaktır. Bu da böyle bir şey. Günahtan kaçmak. Nasıl yapacağız arkadaş? Kovalıyor bizi günahlar, günahkar arkadaşlar, bozuk ortamlar, bozuk adamlar. Allah Allah. Günahlardan kaçıp ibadetle meşgul olmak. İbadetler zaten zayıf. Gerçekten. İtikatlar bozuk. İtikatlar zaten sıkıntı. Şimdi günah tövbesi var mı? Var. Ama şimdi itikat bozuk olursa bu sefer iş nereye gidiyor? Kafirliğe kadar gidiyor. Günah tövbeyle affolur. Bu çok ayrı bir mesele. Basit bir mesele. Basit derken tabii ki de tövbe öyle basit alınacak mesele değil. Yani kolaydır. Ya Rabbi affet dersen samimi bir kalple bak bu kadar kolay. Rabbim affediyor. Ama itikatta sıkıntı o zaman. İtikadın problemi bakarsın işin sonu cehenneme çıkıyor. Günahlardan kaçamıyoruz. Etrafımızı sarmış günahlar, günahkarlar, haramlar, yasaklar. Her taraf tekel bayisi, iddia bayisi. Her taraf dolmuş. Sokaklar fuhşiyat. Yaz geldi mi kadın erkeği soyunmaya yer arıyor. Allah Celle Celaluhu kullarım giyinin, kullarım haram olan bölgeleriniz gözükmesin dedikçe maalesef kullar bugün soyunmaya yer arıyor. Müslüman ülkeleri yanıyor. Biz günahlara dalmışken, biz haramlara dalmışken, bizim sadece dünya umurumuzdayken, ahiret umurumuzda değilken Müslüman beldeleri yanıyor. Defalarca söyledik. Müslümanlar inim inim inliyor. Müslümanın karısına, kızına tecavüz ediliyor. Müslüman çocuğunu kaçırıyorlar. Budist yapıyorlar, Hristiyan yapıyorlar, Katolik yapıyorlar, Yahudi yapıyorlar.
Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Keşmir'de, Myanmar'da, Suriye'de, Irak'ta, her tarafta Müslümanları kesiyorlar. Ama umurumuzda değil. Bizim tek derdimiz günah işlemek. Evet. Çünkü niye tek derdimiz günah işlemek diyorum? Tek derdimiz dünya, geçim derdi, bilmem ne derdi. Bu da bizi günahlara sevk ediyor. Allah Celle Celaluhu, ey kullarım günahlardan kaçın, ibadetle meşgul olun diyor. Ama bakıyorsun bugün ümmeti Muhammed'in tek derdi günah, günah, günah. Ya ne olacak kardeşim ya? Onlar da bilmem ne yapmasaydı. Ya sen nasıl Müslümansın ya? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanları tarif ederken bir vücut olarak tarif ediyor. Vücut. Elin yandı mı ne oluyor? Bütün vücudun etkileniyor ondan. Senin kardeşin orada yanıyor. Senin kardeşini kesiyorlar. Senin kardeşini doğruyorlar. Bacılara tecavüz ediyorlar. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Allah kurtarsın. Günahlardan kaçıp ibadetle meşgul olacak. Arkadaşlar sıkıntı bu, bizim sonumuz var ya, mahvedecek. Son nefeste bizi mahvedecek. İbadetlere sarılan var mı? Yok. Günahlardan kaçan var mı? Yok. Peki ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bu adamların son nefesinde melekler gelip diyecekler ki birbirlerine, ya şu pis günahkarın canını sen al. Bu leş bedene benim elimi değdirtme. Of of. Hey, ne bela be kardeşim ya. Ya ne kadar bozuk bir adamsın. Nasıl bir... Yani daha da ağır kelimeler var. Söyle ya, ne halt ettin de bu hale geldiğinde insan kendi kendine bir sorsun ya. Ruhu bedenden çıkarmakla görevli olan melekler diyor ki ya şu leş bedeni sen al. Şu leş ruhu sen çek al. Çünkü nedir? Azrail aleyhisselam ve 500 tane yardımcı melek gelecek her insanın ruhunu almaya. Ayak parmak uçlarından başlayacak canı çıkarmaya. Her kıl dibinden ruh çıkacak. 500 melek ama 500 de sana lanet edecek be. Şu leş bedeni, şu pis bedeni sen ilgilen. Beni bulaştırmayacak şuna. Ahvale bak. Arkadaş 25. farzı unutmayacaksın. Günahtan kaçıp ibadetle meşgul olacaksın. İbadet, ibadet, ibadet. Yapacak başka bir amacımız yok. Estaizu billah, bismillah. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler, bana ibadet etsinler için yarattım. İbadet edeceksin. Bitti. Günahlardan kaçacaksın. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olacak mıyız arkadaşlar? Olacağız, mecburuz. Eğer biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olma meselesinde Geri kalırsak, ya şimdi sakallı, cübbeydi, takkiydi gibi gereksiz, lüzumsuz kelimelere girersek Allah muhafaza. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisine iyi dinleyin. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer diyor Hazreti Musa ulul azim peygamber değil mi? Eğer diyor Musa kardeşim diyor şu anda diyor yaşasaydı bana tabi olmakta zorunluydu, mecburdu diyor. Mecburdu diyor, bana tabi olacaktı. Peygamber de olsa şurada şu zamanda yaşasa bana tabi olacak diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bugün Müslümana bakıyorsun deist oluyor. Evet, sözde Müslüman deist oluyor. Niye? Ya peygambere gerek yok. Ya salavat nedir kardeşim? Ya o nedir kardeşim? Siz ya peygamberi abartmayın. Peygamber haşa ve kella. Peygamber diyor sizin abarttığınız kadar yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Süleyman'ı yarıştırıyorlar. Onlar öyle diyor ama. Hani diyorlar ki bunlar diyor peygamberle diyor Hazreti Süleyman'ı yarıştırıyorlar diyor bunlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gücü ile biz diyormuşuz ki Hazreti Süleyman biliyorsunuz çok güçlü bir peygamberdi. Gücü kuvveti yerindeydi. Ve bu işte neyse ağzım bozmuyor. Türkiye'deki sözde hocalar bunlar ha. Sözde hocalar. Neyse. Evet. 25. farz günahtan kaçıp ibadetle meşgul olmak. Arkadaşlar Allah rızası için konuşuyoruz. Bakın Allah rızası için şu ibadetlerimizi yapalım. Az da olsa yapalım. Bakın 5 vakit namazımızı kılalım. Şeytan bizi aldatmasın. İlla ki bizim ayağımıza çelme takmaya çalışacak mı? Çalışacak. Biz ne yapacağız? Şeytan ayağımıza çelme tak diye haşa ve kella Rabbimizi terk mi edeceğiz? İtikatlara dikkat. Bak günahkar olabiliriz. Bir daha söylüyorum. İtikat çok önemli arkadaşlar. İtikat meselesinden insan kafir oluyor. Dikkat edin. Evet arkadaşlar. Günahtan kaçıp ibadetle meşgul olmak dedik. 25. farz. Farz var ya farz. Farz nedir arkadaşlar? Allah Celle Celaluhu'nun emridir. Emir. Rabbimiz Celle Celaluhu emrediyor. Bunu yapacaksınız. Bitti. Çünkü bir adam günahtan kaçması ne olur? Bak geçen hafta bundan biraz bahsettik. Günahtan kaçmazsak ne olacak? Bu sefer günahlar sıradanlaşmaya başlayacak. Ya ne var bunda kardeşim diye. Ya bir şey olmaz. En sonunda ne diyecek? Harama helal diyecek. Ya bunun nesi haram kardeşim diyecek ya. Siz de ya abartmayın ya. Bırakın bu işleri diyecek. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Dikkat edin arkadaşlar.